Herkese merhabalar. Üniversite tercihleri destek olarak bugün de e, yayın konuğu olarak İşletme Bölümü öğrencisi Enes Aytekin bulunuyor. Enes Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Ee, kısaca kendinizi tanıtarak bir giriş yapalım mı?
Tabii. Ee, ben Enes Aytekin, Galatasaray Üniversitesi'nde işletme e, ikinci sınıf öğrencisiyim.
Böyle yarışmaya <laughs> nereden katıldınız?
Yarışmaya Isparta'dan katılıyorum ama İstanbul'da okuyorum.
<laughs> Harika. Aslında Galatasaray Üniversitesi deyince konuşulacak çok şey var gibi geliyor <laughs> bana.
Tabii.
Ee, öncelikle nasıl oldu bu süreç? Mesela ilk ter, ilk e, yılınızda kazandınız mı? Nasıl çalıştınız? Bu konuda önerileriniz var mıdır arkadaşlara?
Ee, ben aslında fen lisesi çıkışlıyım. Ee, yani eşit ağırlık asıl alanım değildi. Ee, sayısalcıydım başta. Ee, sonra on birinci sınıfın sonlarına doğru e, yani farklı bir şeyler istediğimi fark ettim. Yani ne tıp istiyordum, ne sağlık alanında ilerlemek istiyordum. Ne de mühendisliği yapabileceğimi, o kadar yoğun çalışabileceğimi düşünüyordum. Ee, e, matematiğim iyi. Türkçe desen çok zor değil yani. Ee, düşündüm ve e, kendimi kendi çabamla daha iyi ilerletebileceğim bir alan istedim. Hani mesela tıpta profesör olursunuz, e, doçent olursunuz, yargıç olursunuz. Ama e, mesela işletmede bu daha çok sizin elinizde. Hani e, yani C E O'luğa kadar uzanan yolda her şey tamamen size bağlı. Yani belli bir sınırları yok. O yüzden e, işletmeyi seçtim.
Yani aslında kendinizi hani daha özgür ya da daha çok kendinizi gerçekleştirebileceğinize inandığınız bir alan olduğu için mi seçtiniz?
Evet, yani sınırları olmayan bir alan ve e, tamamen yani çok geniş bir e, iş alanı var. Hani nerede ilerlemek isterseniz o alanda ilerleyebilirsiniz. Ve sürekli iletişim halindesiniz insanlarla. Yani bu hoşuma gidiyordu. O yüzden işletmeyi seçtim.
Evet, güzel. Yani umarım hedefleriniz. Peki eğitim hayatınız nasıl başladı? Yani Galatasaray Üniversitesi'nde ilk kayıt için gittiğinizde neler hissettiniz? Gerçekten farklı bir atmosferi var mıydı?
Yani evet, e, kayıt için gittiğimde yani okul zaten bilindiği üzere e, Boğaz'a sıfır bulunuyor. E, tabii bu biraz da göz boyayan kısmı, işin e, toz pembe kısmı. E, onun dışında E, içeride sizi zorlu bir hazırlık Fransızcası bekliyor. E, yani zaten bütün bölümlerde Fransızca hazırlık almak zorundayız Galatasaray Üniversitesi'nde. Ve eğitim dili de Fransızca. Yani o yüzden çok basit değil açıkçası. Ama e, dil eğitiminin de son derece başarılı olduğunu, yani üniversiteye geçene kadar İngilizceyi öğrenemeyen ben iki senede güzel bir Fransızca öğrendim diyebilirim yani. O yüzden de evet.
Çok harika. Zaten ikinci sınıfa geçtiyseniz hani bir şekilde başarılı yol kat edebilmişsinizdir.
Evet öyle. Yani e, okulda bölüme geçmeyi başarabilen insanların hepsi iyi veya kötü e, dil biliyor ve yani okulun en iyi avantajlarından bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum.
Peki çok kalan oluyor mu hazırlık sınıfında?
Evet, e, onlardan bir tanesi de burada. E, ben de iki sene okudum hazırlığı.
<chuckles>
Ama bir senede geçilemez mi? Tabii geçilebilirdi. E, yan, yaptığım yanlışlar vardı. E, ciddi çalışmadım. Yani bunların bedeli olarak da iki sene okudum ama yani iki sene güzel bir dil eğitimiyle e, sonrasında e, kalıcı dil belgemi de aldım. Yani o yüzden pek bir sorun yok.
Ya belki de pekiştirmiş oluyorsunuzdur. Belki iyi bir şey olmuştur.
Evet, e, eskiden zaten Galatasaray Üniversitesi'nin hazırlığı iki seneydi.
<chuckles>
Sonradan bir seneye düşürüldü. Ya o yüzden biraz daha program yoğunlaştı. Bir şeyler eklendi, bir şeyler çıkarıldı vesaire. Öyle yani ama
Anladım. O zaman ge- gelenekselci bir yapıya sahipsiniz. Siz de dediniz ki ben de iki sene okuyacağım. Niye iki seneymiş önceden zaten vesaire.
evet ama e, kalan da e, diğer okulların hazırlıklarına göre tabii bir hayli yüksek diyebiliriz yani.
Anladım. Ee, peki bölüme biraz geçecek olursak, mesela bu bölümü Fransızca okumanız size ne gibi artıları olacak?
Tabii bu bizim de üzerinde çok düşündüğümüz bir konu.
<chuckles>
E, hani şu anda dünya dili olarak İngilizce görülüyor. E, ama artık bildiğiniz üzere yani piyasadaki iş alanlarındaki herkes İngilizce biliyor. E, iyi veya kötü, süper veya değil. E, ama biz bunun yanında Fransızca biliyoruz. Hani bu da bizi e, rakiplerimizin bir adım önüne geçireceğini düşünüyoruz. Ve hani bizim okulumuzun mezunları tabii bu tercihen her yerde çalışıyorlar. Ancak e, yani Fransız şirketleri bizim okulumuzun mezunlarına daha çok ilgi gösteriyor diyebilirim yani.
Aslında belki sektörde hani Fransızcaya ihtiyacı olmayan şirketler bile Galatasaray Üniversitesi işletme mezunlarına yine öncelik gösteriyorlardır diye tahmin ediyorum.
Ya şimdi e, Fransızcanın da bunda çok e, etkisi var mı? Onda yani net bir şey söyleyemem. Ama bu e, Galatasaray'ın da bir sonuçta bir e, yüzyıllardır gelen bir eğitim kurumu. E, O yüzden bir bilindikliği, bir e, öncülüğü vardır diye düşünüyorum yani. Ama mesela İngilizceyi de e, Galatasaray Üniversitesi'nde öğrenmek zorundasınız. Yani bunu da söyleyeyim, sadece Fransızca değil yani. Dil eğitimi mezun olana kadar devam ediyor.
Çok iyi. Ee, peki derslerinizden kısaca bahseder misiniz? İşletme bölümünde ne gibi dersler alıyorsunuz?
Ben henüz e, birinci sınıfı bitirdim. E, birinci sınıf, ya diğer bölümlerde de olduğu gibi tam anlamıyla bölümünüzle ilgili şeyler görmüyorsunuz. Yani tabii giriş oluyor. Mesela işletmeci olarak ekonomiye giriş, işte genel işletme, e, iktisat gibi derslerimiz var işletmeyle alakalı. Ancak bunun yanında e, tarih gibi, inkılap tarihi gibi, Türkçe gibi ve e, ileri Fransızca dediğimiz Fransızca dersleri de devam ediyor. E, yani tam anlamıyla işletme değil ilk sene. Sonrasında ikinci senede daha çok e, işletme dersi almaya başlıyoruz. Sonrası için de artık e, insanlar kendi alanlarını belirlemeye başlıyor. İşte mesela ben ekonomi alanında uzmanlaşmak istiyorum. Kimisi e, ne bileyim daha çok sosyoloji, yönetim bilimleri alanında uzmanlaşmak istiyor. Ona göre e, bir sürü e, seçmeli ders oluyor ve derslerin çoğunu kendimiz seçiyoruz. Ve herkes kendi gideceği yolu kendisi belirliyor.
Hı hı.
Böyle devam ediyor.
Anladım. Ee, peki bu yurt dışı imkanları Galatasaray Üniversitesi'nde nasıl yürüyor?
E, yurt dışı imkanları e, öncelikle yani Erasmus için konuşacak olursam e, diğer üniversitelerde Erasmus'a gitmenin biraz zor olduğunu duydum. E, ama bizde yani Erasmus'a gitmek istedim ancak başaramadım veya gidemedim gibi bir durum hiç daha önce duymadım. E, çünkü zaten hani Fransız, yani özellikle Fransa veya Fransızca konuşan bir ülkeye gitmek istiyorsanız yani Erasmus'ta önünüz sonuna kadar açık. Şimdi e, ben işletme için konuşacak olursam yani hocalarımız da bunu söylüyor.
Hı hı.
Gitmek isteyen e, bir dil belgesini alıyor bildiğine dair ve gidiyor yani. E, sonrasında konuşacak olursak da yani yüksek lisans açısından vesaire e, Galatasaray Üniversitesi zaten e, özellikle tabii gene e, Fransızca konuşan ülkelerde e, tüm üniversiteler bazında tanınan, kabul edilen bir üniversite. Yani e, hem Erasmus anlamında hem üniversite sonrasında e, diplomanız ve e, okuldan veya kültür merkezinden aldığınız dil belgeniz o ülkelerin tamamında geçerli oluyor. Yani tamamen size kalmış bir durum. Çok fazla yurt dışına giden var bizim okuldan.
Peki siz ne planlıyorsunuz kendiniz için?
Yani ben e, öncelikle bir e, Erasmus yapmak istiyorum e, önümüzdeki sene. Önce bir gidip e, yani Fransa olabilir, Belçika olabilir, bir hani durumu görmek istiyorum. Sonrasında e, yüksek lisans vesaire istemiyorum. Hani e, işletme gibi bölümlerde daha çok iş tecrübesi, e, alana kendinizi atmak çok önemli. E, kendinize bir e, yer sahibi olmak sektörde. Bu yüzden ben bir an önce mezun olup çalışmaya başlamak istiyorum. E, tabii mezun olana kadar da birkaç dil öğrenmek istiyorum. E, sonrasında da tabii e, sadece Türkiye içinde değil, e, yurt dışında da çalışmak istiyorum. Hani e, mesela hem Türkiye'de hem e, ne bileyim Avrupa'da, Almanya'da yahut Fransa'da e, şirketleri olan büyük şirketlerden hani çalışmak istiyorum. O yüzden yurt dışına gelip Türkiye'ye de dönmek istiyorum. Hani bu şekilde ilerlemek istiyorum.
Umarım her şey istediğin gibi olur. Hatta belki şu an düşünemediğin kadar iyi şeyler yaşarsın. Ee, peki şöyle şeyler sorsam, yani Galatasaray Üniversitesi'nin sosyal imkanlar nasıl? Mesela işte kulüpler çok aktif mi? Ya da geniş bir kampüs alanı var mı? Okuldan çıkmadan yaşayabiliyor musun? Ya da İstanbul'da öğrenci olmak nasıl? Biraz bunlardan da konuşmak istiyorum.
Tabii bu e, Galatasaray Üniversitesi'nin de öğrencilerin en çok e, yakındığı konu diyebiliriz. Yani evet, en çok yakındığımız konu. Küçük bir kampüsümüz var. Hani gerçekten küçük. E, tamam, yani Boğaz'ın kenarında, bütün Boğaz'ın kenarı İstanbul boyunca yani zaten bizim olması mümkün değil. Hani o yüzden biraz butik bir üniversite diyebiliriz. Hani çimlerde uzanamazsınız Galatasaray Üniversitesi'nde.
<laughs>
Çünkü mesela öyle oturulacak ve uzanılacak çim yoktur bizde. Yani banklarda otururuz, sandalyelerde otururuz. Ee, onun dışında e, kulüpler olarak kulüplerimiz hani e, bizim okulumuzun öğrenci sayısı e, az bildiğiniz üzere. Yani üç bin dört bin kişilik bir üniversiteden bahsediyoruz. E, peki yani sayıya baktığımız zaman e, yeterince kulüp var hani e, ve aktif, cidden aktif olan ve çok büyük etkinlikler yapan, çok büyük şirketlerle görüşen, hani e, bu alanında uzman kişileri okula getiren, onlarla görüşen, fabrikaları gezmeye giden, ne bileyim daha çok eğlence aktivitelerine odaklanmış kulüpler de var. Yani bu yönden sıkılmazsınız. Yani her e, isteyen öğrenci kendine göre bir kulüp bulabileceğini düşünüyorum. E, zaten ilk sene genelde gelen öğrenciler, ben de dahil, en az üç dört kulübe giriyorlar ve sonrasında bir tanesinde devamlı oluyorlar. E, öyle gidiyor. İstanbul'da öğrenci olmaya gelince de ya tabii e, diğer şehirlere göre biraz tuzlu bir şehir. Hani e, biraz pahalı ve pek bir öğrenci dostu değil. Hele e, Galatasaray Üniversitesi gibi bir üniversite, yani e, lüks bir semtte bulunan bir üniversitede okuyorsanız yakınlarda ev veya yurt tutmak biraz pahalıya mal oluyor. E, bu yüzden yani gelmek isteyen arkadaşlarıma e, burs konusunda çok ciddi e, takip etmelerini, kovalamalarını e, tavsiye ederim.
Peki böyle bulunabiliyor mu burs? Yani nerele, ne gibi yerlerden burs alabilirler mesela gelmek isteyenler?
Yani e, bizim okul açısından söyleyecek olursam, e, tabii dışarıdaki e, pek çok kurum var. Yani yüzlerce, özellikle İstanbul'da yüzlerce şirket, yüzlerce iş adamı e, burs veriyor. Hani bunları denemek lazım ama kimisi hemşerisi olsun istiyor. Kimisi kendi üniversitesini kendi bölümünden mezun olmuş olsun istiyor. Kimisi mesela işletme bölümüne vermem diyor. Ben sadece mühendise veririm diyor. E, ancak e, Galatasaray Üniversitesi bazında söyleyecek olursam, e, Galatasaray Eğitim Vakfı ve e, Galatasaray Üniversitesi Mezunlar Derneği e, bize burs konularında cidden yardımcı olan e, vakıflar ve dernekler. Hani bunlar da kovalanırsa ve e, ihtiyacı olanların kesinlikle burs bulacağını düşünüyorum yani.
Umarım. Ee, peki var mı İstanbul'da Ispartalılar Derneği?
E, ben birkaç tane gördüm ancak e, kendim direkt içine dalıp merhaba ben Ispartalıyım, e, hani bana da bir şeyler yok mu gibisinden şey yapmadım.
<laughs>
İnternetten biraz araştırdım ancak öyle bir imkan pek göremedim.
Ya bu konuya öyle takılıyorum, yanlış anlamayın. Ben de Ispartalıyım. O yüzden <laughs> sordum bunu, özellikle altını çizmek istedim.
Tabii.
Ee, peki ailenizden uzakta yaşamanın ayrıca bir avantajı ya da dezavantajı var mı sizin için?
Yani direkt avantaj ya da dezavantaj diyebilir miyim bilmiyorum. Hani bu e, kişiye göre çok değişen bir durum. Mesela ben sürekli ailemle, hani ailemsiz yapamam yapamam diyen bir insan değildim zaten. E, uzakta kalamam diyen birisi değildim. Liseyi zaten bulunduğum şehirde okudum. Hani etraftaki şehirlerde daha güzel, daha güzel demeyeyim de yani daha puanı yüksek e, liselere puanım tutuyordu ama burada kaldım. E, zaten üniversitede uzaklaşacağımı bildiğim için bunu yaptım. Hani e, ilk sene haliyle bir yalnızlık hissi oluşuyor. Özellikle İstanbul gibi büyük bir şehre geliyorsanız, e, tanıdığınız insanlar da yoksa bir kendinizi bir boşlukta hissediyorsunuz. Ama sonrasında hani o e, mesela kendi açımdan Isparta'ya ilk önce ayda bir geliyorsam, sonra iki ayda bire çıktı o ve sonra dönemlik olmaya başladı.
<laughs>
Önümüzdeki senelerde nasıl olacak bilmiyorum. Ama böyle ilerliyor yani çok bir sorun olmadığını söyleyebilirim.
Anladım. Ee, peki mesela İstanbul'a alışma konusunda da yani görece daha küçük şehirden gelinmiş ve İstanbul hani hiçbir şehrimize benzemeyen bir yer olduğu için özellikle sormak istiyorum. Neler yaparak alıştın? Mesela işte okula gide gele oradaki arkadaşlarınla mı birbirinize destek oldunuz, yoksa hani bir şekilde daha önce tanıdığın insanları gördükçe mi rahatladın, yoksa tek başına keşfettin ve bir şekilde bunun üstesinden mi geldin?
Ya ben e, kayda dahi tek başıma gitmiştim. E, yurdumu da ilk e, benden üç gün önce İstanbul'a giden bir arkadaşımla beraber e, gittik. Kaydımızı yaptırdık, yerleştik. E, ben kendimi bu süreci nasıl atlattım? Ben kendim e, kendim biraz daha okulda vakit geçirme adına. Hani orası biraz daha e, dışarısı çok hani her yer bir curcunada, insanlar, yani bunaldım, sıkıldım. Hani kendimi biraz daha okulda e, evimde hissettim yani. E, oraya kendimi daha ait hissettim. E, ve benim gibi durumda olan çok fazla öğrenci vardı. Ve yani sizin de bahsettiğiniz gibi hani birbirimizi destekleyerek, etrafı hani hep beraber gezerek, hadi bugün bura varmış burayı keşfedelim, bugün şura varmış şuraya gidelim diyerek bu şekilde atlattık ve artık hani e, benim için Isparta neyse İstanbul'da odur diyebilirim yani.
Çok sevindim. Umarım daha da güzel anılar da biriktirirsiniz. Ee, peki hani çok aslında sormam gerektiği için soracağım bir soru olacak ama işletme bölümü mezunları ne gibi işler yapabilirler diye sorsam.
E, az önce de bahsettiğim gibi belki e, bölümler arasında en geniş e, iş alanı olan bölümlerden biri diyebiliriz. Hani işletme mezunu nerede çalışıyor diye sorular elbette ki geliyor. Hani ne iş yapacaksın? Yani istediğiniz her yerde çalışabilirsiniz. Hani kamuda e, müfettiş olabilirsiniz. E, onun dışında kaymakam dahi olabilirsiniz işletme mezunuysanız. E, özel sektörde insan kaynaklarında çalışabilirsiniz. E, pazarlamada, satışta görev alabilirsiniz. Onun dışında araştırma geliştirme dediğimiz Ar-Ge departmanlarında çalışabilirsiniz. Yani bu liste uzayıp gidiyor. Şu an bunlar geldi aklıma. Öyle söyleyeyim.
Evet. Yani gerçekten dediğiniz gibi hani çok fazla alanda farklı farklı çalışabiliyorlar. Yani bir de çok fazla aslında e, iş alanları da interdisipliner olmaya başladı. Hani dışarıdan eğitim alıyorlar. Hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsa artık sadece belki bir lisans diploması değil, üstüne bir şeyler koymaları gerekiyor.
Hani bu konuda da iyi şanslar dilemekten başka bir şey <laughs> gelmiyor elimden. Umarım hani sizler de kendiniz bir yol belirleyip hani o yolda eğitim almaya devam edersiniz. Belki Galatasaray Üniversitesi nezdinde bunu söylemek doğru olmaz ama hani birçok üniversitede birçok işletme bölümü var. Ee, belki biraz daha uzmanlaşma gerektirdiğini düşünüyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum.
Ya, evet, e, özellikle e, eşit ağırlıkta işletme hani yılların bölümü, hani yılların mezunları gerçekten çok fazla işletme mezunu değil, çok fazla işletme bölümü var. Yani hukukla benzer değiliz. Yani hukuk da mesela her yerde artık her üniversitede yılda binlerce mezun veriyor. Hani e, tabii yeni iş alanları da sürekli açılıyor ama e, tabii bu mezun sayısından daha az oluyor. E, bu yüzden ekstra bir şeyler yapmanız gerekiyor. Hani e, hani diploma bir yere kadar. E, sadece ben Galatasaray Üniversitesi mezunuyum, hadi beni alın gibi bir şey söz konusu değil. E, kimisi bunu üç dil bilerek mezun olarak gerçekleştiriyor ve rakiplerinin çok net önünde başlıyor. Kimisi e, yurt dışında yüksek lisanslar yapıyor. Kimisi ekonomi alanında business school'lara gidiyor. Yani bir şekilde bir şeyler yapmak zorundayız. Hani kuru kuruya ben derslerimi vereyim, e, isterseniz üç buçuk ortalamayla mezun olayım ama ben sadece mezun oldum, hiçbir şey yapmadım e, diyorsanız alanda pek bir yeriniz yok diyebilirim. En azından işletme bölümü öğrencileri için.
Anladım. Ee, işletme bölümünden bahsediyoruz. Bir soru gelmiş, onun için hatırlatıyorum. Galatasaray Üniversitesi İşletme Bölümü öğrencisi Enes Bey bizim konuğumuz. Ee, şöyle devam edebiliriz. Mesela kampüs olanaklarının biraz daha hani en sıkıntılı olduğunu düşündüğünüzü söylediniz. Ben de kıskanç bir insan olduğum için bu konudan yürüyeceğim. <laughs> Peki kampüsünüz dar, bu dezavantajı çevirebileceğiniz bir kısım var mı? Mesela işte tamam biz çimenlerde yuvarlanamıyoruz ama işte şöyle yapıyoruz, bunu yapıyoruz vesaire diyebileceğiniz bir şey var mı sosyal anlamda?
Şöyle söyleyebilirim. E, şimdi arada yuvarlanamıyoruz ama e, Galatasaray Üniversitesi öğrencileri yaklaşık e, herkes birbirini tanıyor. Hani bu bunu dezavantaj olarak da düşünebilirsiniz, avantaj olarak da ama hani e, çok büyük bir üniversitede, yani bugün yüz bin öğrencisi olan e, binlerce metrekarelik bir üniversitenin içerisinde e, karşınızdan gelen sizin için ta, ya, tamamıyla bir yabancıdır. Hani bazen sizinle konuştuğunda çekinirsiniz vesaire ya da siz konuşmaya çalıştığınızda o sizden çekinir. Ama Galatasaray Üniversitesi'nde yani ben buna e, bugüne kadar hiç rastlamadım. Hani e, istediğiniz birisine gidin, merhaba deyin, konuşun, tanışın. E, kulüp aktivitelerinden konuşun. Yani herkesin size tamamıyla e, konuşmaya, tanışmaya açık, e, tam anlamıyla yani biz sosyalliğin zirve yaptığı bir üniversite diyebiliriz bu anlamda yani. E, onun dışında tabii ki diğer üniversiteler gibi bizim de e, kendi çapımızda konserlerimiz, e, bahar şenliklerimiz ve diğer aktivitelerimiz, e, açık hava sinemaları olsun, e, işte tadımlar vesaireler olsun, her türlü şey var yani.
Çok iyi. Bence gerçekten bahsettiğiniz şeyler de çok tatlı. Hatta e, İstanbul'da alışma sürecinde de bunu vurgulamıştınız. Gerçekten orada aidiyet hissedebileceğiniz, güvende hissedebileceğiniz bir ortam olduğunu söyleyebiliriz öyleyse.
Tabii ki.
Peki akademik olarak mesela e, eğitiminiz çok zorluyor mu? Mesela birinci sınıfınızda da giriş dersleri vardı. Belki ağırlaşacak müfredat ama mesela İstanbul dediğimiz gibi biraz tuzlu bir e, öğrencilik yaşantısı yaşatabilir, maddiyatı yüksek olabilir. Öğrenciler hem çalışıp hem de mesela işletme bölümü okuyabilirler mi Galatasaray Üniversitesi'nde?
E, bunu yapan arkadaşlarımız var. Kendilerini çok takdir ediyorum. E, ama bu kişiden kişiye değişir.
<laughs>
Hani böyle bir şey yapmak istiyorsanız hani bir yerden alıp bir yere vermeniz gerekiyor. E, tamamıyla bütün dersleri takip edip çok güzel bir ortalama yapıp e, çalışabilir miyim? Yani biraz zor. Ama e, bütün dersleri geçen, e, nispeten güzel bir ortalaması olan ama e, çalışan arkadaşlarımız da var ve gayet e, öğrenci için de iyi paralar, güzel paralar kazanıyorlar yani. Onun dışında şey de söyleyebilirim. Okul içinde de e, öğrencilerin çalışabilecekleri alanlar var zaten.
Anladım.
E, küçük üniversitede bunun hani daha çok avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Hani kütüphanede çalışanlar var, e, Erasmus bürolarında çalışanlar var. Onun dışında yani böyle uzayıp gidiyor. Bayağı bir öğrenci çalışan da var. Bu şekilde de çalışabilirsiniz yani.
Anladım. Yani çok teşekkür ediyorum öncelikle yayına katıldığınız için. E, yavaş yavaş da yayınımızın sonuna geliyoruz. Sizin eklemek istediğiniz, benim sormayı unuttuğum bir şey var mıdır? Şundan da bahsetmek istiyorum dediğiniz bir konu.
Ee, öncelikle ben teşekkür ederim. Ama yani e, en azından kendi üniversitem açısından söyleyeyim. E, kesinlikle e, her şeye rağmen tavsiye ettiğim bir üniversitedir. Ama e, gelenler de toz pembe olarak düşünmesinler. Tabii e, eğitimin de güzel verildiği, e, bunun sebebiyle de iyi çalıştırma gereken de bir üniversite yani. Bunu da belirtmek isterim.
Peki son bir şey sorsam bununla ilgili. Şimdi mesela e, önümüzdeki yıl sınava girecek arkadaşlarımız da e, bizleri takip ediyorlar.
Tabii.
Yani onların çalışma sistemi hakkında önereceğiniz bir şey var mıdır?
E, ben bu konuda e, bariz olarak neyi fazla yaptım? E, ben çok deneme çözdüm. Hani e, kimisi aylarca şu konuyu bitireyim, bu konuyu bitireyim, sırayla konu konu ilerlediler. Ama e, pratikten geri kaldılar. Bense e, konu bazında yani aslında dar bir zaman, bir sene olarak düşünürsek bir sene çok uzun bir zaman değil yani. E, verimli kullanmak açısından çok fazla deneme çözdüm. E, çözemediğim sorular üzerinden asla peşini bırakmadım. Yani günde sadece bir deneme çözdüğüm günler de oldu. Belki hiç deneme çözmediğim günler de oldu. Ama yapamadığım bir soruyu asla bırakmadım. Ertesi gün veya bir hafta sonra onu öğrendim. Yani bunu söyleyebilirim. Hani günlük bin soru çözmeniz yani tebrik edilecek bir şey değil bence. Ee, o bin soru çözdükten sonra yapamadıklarınızı kovalıyorsanız, hepsinin e, hocalarınıza ve arkadaşlarınıza sorup öğreniyorsanız o zaman tebrik edebilirim. Yani bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, söylediğiniz her şey çok kıymetliydi bizim için. Umarım arkadaşlarımız da bu fikirlerinizden, düşüncelerinizden yararlanacaklardır. Ee, tekrar çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Umarım hani söylediklerim arkadaşlarımızın kafasında bir şeyler oluşturmuştur. Ee, yani teşekkür ederim ben.
O zaman şöyle söyleyelim, üniversite tercihleri destek olarak yayınlarımızı takip etmeye devam edin. Bugün Galatasaray Üniversitesi İşletme Bölümü öğrencisi Enes Aytekin konuğumuzdu. Bundan sonraki konuklarımız için de fikir alabilmemiz açısından bize mesaj atmaya devam edin. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.